Yine ben mağdurum. Terzimin numarasını istedi Melisa.
Niye verdin?
Verdim ben çünkü hiçbir kişi, ya çok iyi niyetliyim.
Niye? Ha.
Zaten bu yarışmada da ne yapacağım bu konuda hiç bilmiyorum.
Hayır diyemedi.
Tamam, orada şimdi. Ha.
Ben de verdim.
Pişman oldun mu?
Hem terzim kazansın dedim.
Hı.
Çünkü Melisa'da hani var yani yaptırır. Hem de Melisa yani yapsın, benim için sorun değil. Onun tarzı çok farklı, benim tarzım çok farklı diye düşündüm. Ama hafta içi çok üzüldüğüm bir olayla karşılaştım. Hatta ağladım <laughs> sinirimden.
Ne oldu?
Onu da Nihal'le dertleşmiştim. Ama ben
Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum. Şu an ne döndüğünden hiçbir fikrim yok.
Bir saniye, bir saniye. Konuyu sana gelecek.
Hayır.
Sana gelecek.
Öğrenmeye çalışıyorum şu an.
Melisa bu konuyu bilmiyor.
Tamam, biz de öğreniyoruz.
Melisa bu konuyu bilmiyor.
Ben şu an öğreniyorum her şeyi.
Ben Melisa'yla da bunu ayrı bir şekilde konuşacaktım ama biraz şu an üzgün olduğum için konuşamadım. Nihal'le de dertleştiğimde söyledim. Zaten hani ağladığımı da biliyor. O da şu anda söyledi.